Bugüne kadar herkes konuştu, siz dinlediniz. Şimdi söz sizde.
30 Eylül'deki büyük kongre öncesi önemli isimler ard arda AK Parti'ye katılıyor. Başbakan Erdoğan son olarak eski Demokrat Parti Genel Başkanı Süleyman Soylu'ya parti rozetini taktı. Soylu'nun AK Parti içerisindeki rolü ne olacak? Çiçeği burnunda AK Partili Süleyman Soylu, iktidar partisine katılımına dair tüm merak ettiklerinizi Hilmi Hacaloğlu'yla şimdi Söz Sizde de yanıtlıyor. PKK'nın artan saldırılarının son hedefi Bingöl'deki çevik kuvvet polisleri oldu. Mayınlı saldırıda 8 polis şehit oldu. Kürt sorunu nereye evriliyor? PKK saldırılarla neyi hedefliyor? MHP'de 4 Kasım'da yapılacak büyük kongreden değişim çıkar mı? 21. Yüzyıl Türkiye Enstitüsü Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ şimdi Söz Sizde de yanıtlıyor. Hilmi Hacaloğlu'yla şimdi Söz Sizde. Bugün 21'de SkyTürk 360'ta.